Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Öncelikle bizleri bu harika işletmenizde ağırlamış olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Birazdan sektörümüzle alakalı detaylara kalem kalem değineceğiz. Ama öncelikle izleyicilerimize sizleri tanıtarak programımıza başlamak istiyorum.
Ben Yasin İnce, yirmi yedi yaşındayım. Ee, normalde mesleğim meteoroloji ve malzeme mühendisliği. Mezun olduktan sonra aile işini devam ettirmeye karar verdim. Şu anda aşçılık yapıyorum. beş senedir burayı işletiyorum ailemle beraber.
Teşekkür ediyorum ama beş yıldır evet burada işletmecilik yapıyor olabilirsiniz ama buranın geçmişi daha fazla. İsterseniz bir kuruluş hikayemizden bahseder misiniz?
doksan yedi yılında babam ve bir ortağıyla beraber kuruluyor burası.
Peki vakit kaybetmeden o zaman ürün ve ürün gruplarımıza, hizmetlerimize değinmek istiyorum. Buraya gelecek olan izleyicilerimiz tam olarak hangi hizmetleri alabiliyor?
Buraya gelen müşterilerimiz kebap ve ızgara çeşitlerini, et döner çeşitlerini, aynı zamanda otuz çeşit sulu yemek çeşitlerini bulabilirler. Bunlar zeytinyağlılar, et yemekleri, tavuk yemekleri, birçok çeşidimiz var ve el yapımı tatlılarımız da mevcut.
Sabit ürün ve ürün gruplarımız yok. Sürekli değişikliklere de gidiyoruz sanırım.
Doğrudur. Her gün özel yöresel yemeklerimiz var. Menümüz her gün değişiyor, güncelleniyor.
Çok teşekkür ediyorum. Peki gıda sektörü çok zor bir sektör aslında. Evet, bir o kadar keyifli ama bir o kadar da zor. Her şeye çok çok dikkat etmeniz gerekiyor. Sizin olmazsa olmazlarınız, kurallarınız var mıdır?
Kurallarımız kesinlikle önce güzel malzemeden geçiyor. Malzeme kaliteli olmazsa yemek de kaliteli olmaz. Ve bunları sabit tutuyoruz. Mesela belli ürün çeşitlerini kullanıyoruz. Onlardan da şaşmıyoruz. Personelimize hijyen belgesi ve sertifikası aldırdık. Bununla ilgili eğitim gördüler. O yüzden herhangi bir sıkıntımız yok.
Paket servislerimiz de var mıdır?
Mersin'in birçok yerine paket servisimiz var. Aynı zamanda internetteki uygulamalardan da sipariş verebilirler. Ürünün hazırlanmasından sunulmasına kadar her alanında biz işletme sahipleri olarak yer alıyoruz. Yani bütün kalite bizim elimizden geçiyor. Kesinlikle uygun olmayan bir ürünü vermiyoruz.
Müşteri memnuniyeti diyebiliriz o zaman.
Tabii ki.
Fakat bence bu kadar başarının arkasında eminim çok sağlam da bir ekip vardır. Biz birazcık zaten ekibimize tanık olduk. Gerçekten çok güler yüzlü ve bilir kişiler olarak çalışıyorlar. Ufak da bir kadronuza değinir misin?
Yani şöyle söyleyeyim, en aşağı yanımızda şu anda sabit olarak çalışan personel dokuz yıldır burada. Yani otuz yıldır çalışanlar var yanımızda.
Aslında artık personel değil bir aile işletmesi haline gelmiş burası diyebiliriz. Muhakkak dokuz yıldır sizinle beraber çalışmaları zaten işinizi ne kadar titizlikle yaptığınızın da bir öncüsüdür. Peki gelecek hedefler, yeni projeleriniz var mıdır? Buradan izleyicilerimize duyurmak istediğiniz.
Şu anda yok.
Ama planlama aşamasında olacak inşallah.
Ar-Ge çalışmalarımız devam ediyor diyelim o zaman. Buradan da sürpriz olsun. Çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için. Sizler programımızı bitirmeden önce izleyicilerimize neler söylemek istersiniz? Sektörünüz, mesleğiniz hakkında hangi konulara dikkat etmelidirler sizce veya hangi konuda bilgilendirmek istersiniz?
Şu şekilde yemek artık bir deneyim oldu. Biz de sürekli yeni yöresel yemekleri menümüze ekliyoruz. Birçok yöresel yemeğe sahibiz. Onun dışında da başka yerlerde tercih ederken ne kadar tutulduğuna, yemeğinin bitip bitmediğine bakmaları gerekiyor. Taze ürün bulunup bulunmadığına dikkat etmeleri gerekiyor.
Çok teşekkür ediyorum bizleri burada ağırlamış olduğunuz için de.
Teşekkür ederim.